Ben Nuri Arslan, 1963 doğumluyum. Samsun Yakakent'e 57 yıl sonra ziyaret ettim. Geldim köyümü görmeye ama köyümüz 10 numara manzaralı bir yermiş. Ama gelmediğime çok pişmanım. Gelip görmediğime. Babamgil 1962'lerde İstanbul'a yoksulluk nedeniyle göç etmişler. Çalışmaya gitmişler. Biz de İstanbul'a yerleştik. Biz İstanbul'da yerleştik kaldık ama nasip olup da gelemedik Çökeyan köyümüze. Ama gelmediğime de pişmanım. Manzaralar 10 numara, harika bir yermiş. Yaylaları maylaları dolaştım, gördüm. Mükemmel. Yine nasip eder gelir görürüz yerlerimizi. Sağ olsun akrabalarımızla ilgilendiler, gezdirdiler, dolaştırdılar. Çok memnun kaldım yani köyümüzden, insanlarından da. Hepsi cana yakın insanların, akrabalarımızı. Hepsine teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Görüşürüz İsmail'im.
Gurbet elin suyunu zehirler seni yavrum, değiştirir huyunu, değiştirir huyunu. Daha gidip annene artık seni soramam. Daha gidip annene artık seni soramam. Tek başıma bir tanem buralarda duramam. Tek başıma bir tanem buralarda duramam. İçemezsin gül yüzünün gurbet elin suyunu, zehirler seni yavrum, değiştirir huyunu, değiştirir huyunu. İçemezsin gül yüzünün gurbet elin suyunu, zehirler seni yavrum, değiştirir huyunu, değiştirir huyunu.
Sevenlerime karşı mahcup eyledin beni. Sevenlerime karşı mahcup eyledin beni. Yalvarıyorum ama daha dönmesin geri. Yalvarıyorum ama daha dönmesin geri. İçemezsin gül yüzünün gurbet elin suyunu. Zehirler seni yavrum, değiştirir huyunu, değiştirir huyunu. İçemezsin gül yüzünün gurbet elin suyunu. Zehirler seni yavrum, değiştirir huyunu, değiştirir huyunu.